Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bugün ara sınav sorularını çözeceğiz. İlk sorudan başlayalım o zaman. Şimdi birinci soruda bizden iki tane şıkkı vardı. Birincisinde sipariş denetimi modülü yazmamızı istiyordu. Daha sonra bu modülü kullanarak B şıkkını oluşturacaktı. Bu modül için bahsettiği şeyler girişlerimiz, müşteri, sipariş ve stok. Şimdi bunların kaç bit olduğunu belirlememiz lazımdı. Müşteri için bir bit var ya da yok olduğunu söylememiz gerekiyor. Sipariş için dört tane içeceğimiz var. Bu yüzden bunu iki bitte gösterebiliriz. Sipariş ve stok arasında bir karşılaştırma yapmamız gerekecek. Birbirlerine eşit olup olmadıklarına bakacağız. Bu yüzden bu da iki bit olacak. Output olarak da bize iki bitlik bir sonuç dönecek. Bu sonuçta birinci bitinde, yani anlamlı bitinde müşteri girişini bağlamalıyız direkt. Çünkü müşterinin var olup olmadığını e, buraya bağlamamız gerekiyor. Sonucun sıfırıncı bitine de geçerli olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Yani bizim işlem yapacağımız kısım burası. Geçerli olup olmadığı. Yani verdiğimiz siparişin geçerli olup olmadığı olacak. Şimdi bunun için e, tabloyu çıkarıp daha sonra karne ortasına dökmemiz gerekecek. E, bu tabloda bakalım. Siparişin birinci biti, siparişin sıfırıncı biti, stok bir, stok sıfır. Şimdi bu ikisi aynı olduğu zaman sonucumuzun sıfırıncı biti, anlamsız biti bize bir verecek. Bunlar birbirinden farklı olduğu zaman da sıfır verecek. Haliyle dört tane bir veriyor burada bize. Yani dört tane biri bu şekilde ayrı ayrı gruplayıp bunun e, fonksiyonunu çıkarmamız gerekiyordu. Yani sonucun sıfırıncı biti şu şekilde. Şu şekilde bir fonksiyon elde ediyoruz. Burada e, siparişin birinci biti, siparişin sıfırıncı bitinin tersi. Burası zaten yaptığınız kısım. Fonksiyon da bu şekilde bir fonksiyon olacak. Gruplandırmamız dört tane olduğu için dört tane or'la bunları bağlayacağız. Kendi aralarından dedikten sonra dört tane or kapısı kullan, e, bir tane or kapısıyla birlikte bağlayacağız. Bunu output'a vereceğiz. Şimdi bunun kodunu yazalım. Kodunu birlikte bakalım. Şimdi sipariş denetimi kodu. Şunları aşağı indireyim. Birlikte bir daha yazalım. Şimdi burada sipariş denetiminde bize gelecek şeyler. Ee, burada input'umuzu, output'umuzu yazdık. Bunları yazdıktan sonra şimdi dört tane wire tanımlayacağım. Bunlara istediğiniz ismi verebilirsiniz. Bunları tanımladıktan sonra demin yaptığımız gibi şuradaki karnoyu, şu fonksiyonu kapılar kullanarak yazacağız. İlk başta başlayalım. And A bir diyelim. A bir dedikten sonra ne demiştik fonksiyona bakalım. İlk önce V bir girişini atayalım. Daha sonra siparişin sıfırın, birinci bitinin tersi. Daha sonra e, siparişin sıfırıncı biti. Daha sonra stoğun tersi. Sıfırıncı bitinin tersi ve e, stok sıfırın tekrar tersi olacak. Şimdi bunları tek tek yazmayacağım. Şuradaki karnoda zaten fonksiyonu yazdık. Bu şekilde dört tane AND kapısı oluşturacağız. A bir, A iki, A üç, A dört şeklinde. Şimdi burayı siliyorum tekrardan. Yazılmış halini açıyorum. Burası bizim e, kodumuzun demin yaptığımız hali. Bunları biz zaten grupladık.
dört tane AND kapısı kullandık ve daha sonra bunları OR'layıp bunun sonucun sıfırıncı bitine bağladık. Bu sonucun sıfırıncı biti bize siparişin geçerli olup olmadığını söyleyecek. Müşteri varsa da bunu zaten sonucun birinci bitine direkt bağlayacağız. Şu, e, sipariş denetimi kodumuz bu kadar. Şimdi bunun test bench'ini göstereyim. Geçerli olup olmadığına bakalım burada. Test bench'inde verdiğim değerler. Bunu çalıştırıp göstereyim isterseniz. Küçültelim. Şimdi modülde birden fazla e, kod olduğu için şu an bunu set as top yapmam lazım. Hiyerarşik olarak bunu üste çıkarmam gerekiyor. Bunun test bench'ini de aynı şekilde üst tarafa çıkarmam gerekiyor. Şimdi bunu run simulation'dan gösterelim. Şimdi burada şunu yukarı alırsam. Önce şu anda çok küçük. Bunları birazcık böyle görmek istediğimiz gibi ayarlayalım. Şu an elli nanosaniye. Şimdi şunları binary olarak gösterelim öncelikle şuradan. Ki istediğimiz değeri verip vermediğini anlayabilelim. Şimdi buraya geldiğimizde sipariş sıfır bir ve sıfır bir olduğu zaman ve müşteri de bir olduğu zaman, yani müşteri olduğu zaman bana vereceği sonuç sipariş geçerli ve müşteri var demek. Şuraya baktığım zaman müşteri yoksa ama sipariş geçerliyse bana sıfır bir sonucunu veriyor. Yani kodum istediğim işlevi yapıyor şu anda. Ee, bu kodu çalıştırmış olduk. Şimdi bu kodla ilgili göstermek istediğim bir şey daha var. Şimdi bunu bu şekilde karnı haritası çıkararak yapabilirdik ama böyle kısa bir yolu da vardı. Bundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim yapacağımız işlem e, stokta olanla müşterinin siparişini karşılaştırmak olacağı için ama iki bit olduğu için e, bu bitleri kendi aralarında X N O R'larsam eğer ben, eğer bu ikisi mesela sıfır sıfır ise birbirinin aynısıysa bana bir girişini verecek. Aynı şekilde birinci biti için de bu ikisi birbirinin aynısıysa bana bir girişini verecek. Şimdi bu iki bitlik bir sayı olduğu için e, bunları tekrardan andlemem gerek ki istediğim sonucu alabileyim. Zaten birinci bitini e, müşterinin var olup olmadığına bağlamıştık. Böyle yaptığım zaman da sonucun sıfırıncı bitine bu andlediğim değeri bağlarsam eğer tüm bunu yapmak yerine kısa yoldan bu şekilde halledebilirsiniz. Yani stokla siparişin aynı olup olmadığına bakıp daha sonradan bunu tek bite indirgeyip buraya bağlıyoruz. Bu sipariş denetimi kısmıydı. Şimdi tekrardan buraya geçelim. Şimdi e, bu B şıkkı. B şıkkında yapılacak şeyler diyor. Demin yazdığımız modülden iki tane müşteri için örneklememizi istiyor. Bir müşteri bir için kullanacağız, bir müşteri iki için kullanacağız. Buradaki inputlarımız masa girişi, sipariş ve stok. Şimdi masada bize diyor ki eğer sıfır sıfır ise hiç kimsenin olmadığını söylesin. sıfır bir ise bir kişi, bir sıfır ise iki kişi. Ve burada bana siparişi veriyor dört bit olarak. Burası ikinci müşterinin siparişi, burası birinci müşterinin siparişi. Stok için de aynı şey geçerli. Şimdi output olarak benden istiyor ki kaç tane çıktı verebilirim? bir, sıfır, bir ya da iki tane geçerli sipariş olabilir.
Bu yüzden üç tane sayıyı iki bitle ifade ederim. Bu yüzden output'um iki bit yap. Şimdi burada ikinci müşteri için iki kere sipariş denetim modülü çağrılacak. İki müşteri için. Şimdi bu modül bana çıkış olarak iki bitlik bir tane sonuç dönecek. Şimdi giriş olarak da müşterinin var olup olmadığını isteyen bir parametre alıyor. Şimdi bu parametreyi ben buradan nasıl verebilirim? Bakıyorum sıfır sıfır olduğunda hiç müşteri yok. sıfır bir olduğunda bir müşteri var. Burada iki müşteri var. Ama ikinci, mesela şu durumda hem birinci müşteri var hem ikinci müşteri var. O yüzden sadece tek bitini gönderemem. Bu yüzden bakıyorum ikinci müşterinin olduğu sadece bu durum var. Bu durumda ben eğer sadece sıfır, birinci bitini gönderirsem ikinci müşterinin olup olmadığını anlar. Burada ikinci bitini göndereceğim. Eğer e, şu ikisi için ortak bir çözüm bulmam gerekirse bu ikisini X O R'larsam eğer ben birinci müşterinin var olup olmadığını anlayabilirim. Bunları X O R'layıp şuraya parametre olarak bu bitleri göndereceğim. Ya bir bit olarak göndereceğim X O R'ladıktan sonra. Daha sonra bana e, sonuç iki müşteri için de iki bitlik bir sayı dönecek. Yani bana döneceği sayı bir bitlik olmayacak ama ben bir bitlik bir sayı istiyorum ki bunu daha sonradan geçerli mi geçerli mi olmadığını mı test edebileyim buradan. Şimdi ben burada bana gelen iki bitlik sayı için e, mesela şurada bir sıfır değeri dönerse e, müşteri var ama sipariş geçerli değil demek. Ama ben burada hem müşteri olsun istiyorum hem de sipariş geçerli olsun istiyorum. Ancak o durumda bir çıkışına ulaşabilirim. Bu yüzden bu ikisini e, burada bana döndüğü iki bitlik e, sayıyı kendi içinde andlersem bir bitlik istediğim sonuca ulaşabilirim. Yani burada bana istediğim sonuçtan kastım, mesela müşteri bir için eğer bana sıfır dönerse, müşteri iki için sıfır dönerse burada ne olacak? sıfır tane geçerli sipariş var demek. Burada bir tane geçerli sipariş var. Burada da bir tane geçerli sipariş var. Burada iki tane geçerli sipariş var. Şimdi benim burada yine karno yapmama gerek yok. Çünkü zaten kısa. Burada görebiliyorum. Burada eğer andlersem e, geçerli sipariş bir ulaşabilirim. Burada da kendi arasında şu ikisini X O R'larsam eğer buraya ulaşabilirim. Şimdi bunun da kodunu görelim. Şu an sanırım görüyorsunuz kodumu. Şimdi masa denetimini buradan birlikte yazmaya çalışalım yine. E, masa denetimi için öncelikle iki tane wire tanımlayacağım. Ki bana çıkış olarak bunları dönebilsin. Wire S bir diyeyim. Çünkü sonuç dönecek bana. Bunu da S iki diyeyim. Şimdi ben bunu sipariş denetimi, ne olsun adı, müşteri bir için böyle benden beklediği parametreleri göndermem gerekiyor. İlk olarak göndereceğim parametre bana demin bahsettiğim gibi iki biti X O R'layıp gönderecektik. Bu yüzden masa sıfırla şöyle masa masanın birinci bitini X O R'larsam eğer bana burada bir bitlik bir müşterinin var olup olmadığını gösteren bir değer gönderecek parametre olarak. Daha sonra göndereceğim parametre ise siparişlerin bu dört bitlik sayının sadece son iki bitini göndermek olacak. Daha sonra da stoktan stoğun da aynı şekilde son iki bitini gönderip bunu da çıkışı da S bire bağlamak olacak. Ama dediğim gibi burada bana iki bitlik bir sonuç dönüyor. Şimdi aynı şeyi müşteri iki için de yapalım. Ama müşteri iki için burada sadece e, benim masa biri göndermem yeterli. Burayı da e, üç ile iki yapalım.
Burayı da S ikiye bağlayalım. Bunu yaptıktan sonra e, bir tane wire değişkeni tanımlamak, tanımlamak istiyorum. Bu iki bitlik bir sayı olacak. Bunun sebebi, bunu tanımlamamın sebebi, şimdi bana burada iki bitlik bir tane sonuç dönecek. Şurada pardon. Şurada iki bitlik bir sayı dönecek ama ben bunu bir bite indirgemek istiyorum. İndirgemek istediğim şey ise hem müşteri var olsun hem de sipariş geçerli olsun. Bunu da kendi içinde andleyerek assign'la wire atama yapıyorum burada kapı seviyesinde tasarladığımız için. Burada buna kendi içinde andleyip S bire göndermiş oluyorum. Şurada aynı şekilde bunun diğer bitine de bunu bağlamış olacağım. Bu artık işimi tek bite indirgedi. Yani ben burada bunu direkt kullanabileceğim. Şimdi ise kaç tane geçerli olduğunu hesaplayacağımız kodu yazmamız gerekiyor demin bahsettiğimiz gibi. Ee, burada bir tane AND işlemi uygulayacağız. Bir tane de X O R işlemi uygulayacağız. Bunun için geçerli sipariş bir, temp bir ve temp sıfır. Şimdi bunları kendi arasında AND'leyip bunun e, anlamlı bitini atacağız. Daha sonra da bunları X O R'layıp demin bahsettiğimiz gibi. Bu arada kapılara isim vermek zorunda değilsiniz. Sadece kullanım kolaylığı açısından e, şey yapıyorum. Şunu kopyalayalım. Bunun sıfırıncısına aynı şekilde yazıyoruz. Bu kadar. Yazacağımız kod bizden bu kadar. Zaten aşağıda tekrar aynı şeyin çözümü var. O yüzden bir daha yazmama gerek yok. Şimdi bunun e, istediğimiz gibi çalışıp çalışmadığını anlamak için tekrar e, test bench'ini çalıştıralım. Test bench'te verdiğimiz değerleri görelim. Şimdi demin set stop yapmıştık. Şimdi tekrardan çalıştırmak istediğim modülü hiyerarşik olarak üst tarafa çıkarayım ki bunu görsün Vivado. Bunu da yapalım. Tamam. Test bench'i çalıştırdık. Test bench'i istediğimiz gibi çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için istediğimiz hale getirelim. Test bench'ini de göstereyim bu arada bunun. Test bench'ini göstermeyi unuttuk. Test bench'te U T yaparak bunu masa denetim modülüne istediğim parametreleri burada gönderdim. Daha sonra register olan değerlere burada atama yaptım. Bu atamaların değerini birazdan e, waveform üzerinden göstereceğim. O yüzden burada çok bahsetmedim. Şimdi burada biraz daha büyütelim. Bunları binary olarak görürsek bizim için daha rahat olur. Doğru yapıp yapmadığımızı anlayabiliriz.
Şimdi burada bize diyor ki masa bir sıfır demek. Şu an iki tane müşteri var demek ve bunların siparişleri ve stokta bulunanlar birinci müşteri için geçerli, ikinci müşteri için geçerli, ters söyledim. İki tane şu anda e, bizim geçerli siparişimiz var. Doğru sonucu veriyor. Bunun için bakalım. Şu anda bir tane müşteri var. Birinci müşterinin yeri şu anlamsız kısımda. Bakıyorum burası birbirinin aynısı değil. Zaten sıfır vermesi gerekiyor. İkinci müşteriye bakmama gerek yok. Zaten ikinci müşteri yok. Son olarak verdiğim değerse şu an iki tane müşteri var. Birincisinin siparişi geçerli değil, ikincisinin geçerli. Bu yüzden bana vereceği sonuç bir olacak burada. Birinci soru bu şekildeydi. Sanırım her şey istediğimiz gibi çalıştı. Şimdi ikinci soruya geçelim. İkinci soruda bizden istiyor ki bir tane, e, dört tane hedefimiz olsun. Dört tane hedef için üç tane atış şansı vermiş bize. Şimdi bu atışlardan en az bir tanesi geçerli olursa bizde mantık bir çıkışı e, vermemizi istiyor. Bu yüzden ben bu mantık bir çıkışını elde edebilmek için bu üç atışı kendi arasında orlarsam eğer içinde bir tane bile or varsa e, bir sonucunu verir bana. En az bir tane bir olması yeterli. Burada gördüğümüz gibi burada bir verecek. Burada bir sıfır olabilmesi için hiçbirini vuramamış olmam gerekecek. Şimdi bunun sonucu iki bitlik olacağı için inputlarına bakalım şurada. Şurada bakmadık. Output'u ödülü iki bit olacağı için ayrı ayrı gösterdim bunların bitlerini karışıklık olmasın diye. Hiç vuramama sıfır sıfırla sıfır bir durumunda bir veya iki atışta başarı veriyor. üç atışta başarı için bir sıfır. Hepsini vurursak da bir bir değerini istiyor bizden. Şimdi biz bu tablodan e, önce değerlerimize bakalım. Şurası ödül bir, şurası ödül sıfır. Bunu aşağıda gösterdiğim için burada kısaca gösterdim. Şimdi hiçbirini vuramadığı zaman sıfır. Bir tanesini vurmuş sıfır bir. Bir tane vurmuş sıfır bir. iki tane vurmuş sıfır bir. Bu şekilde tabloyu dolduracağız. Şimdi bu tablonun Karnaugh haritasını çıkardığımız zaman sonuç sıfırıncı bit, sonuç birinci biti için böyle dört tane gruplayabileceğim, ikişerli gruplayabileceğim bir e, Karnaugh haritası çıkıyor. Ben bunu grupladığım zaman elde edeceğim fonksiyonsa bu. Şurada mesela ikili grupladığımız zaman işte bunun e, H, H üç ile H ikinin değerini alıp buradakilerin tersini almam gerekiyor. Bu şekilde bir fonksiyon elde ediyorum. Şimdi bunun sonuç sıfırı birazcık karışık bir şey gelecek, harita gelecek. Burada bana sıfırları gruplamak daha mantıklı geldi. Hem belki bir sonraki sınavda falan hani sıfırları gruplamayı hatırlamış olursunuz diye. E, sıfırları gruplayarak çözdüm burada. E, sıfırları grupladığımız zaman unutmamamız gereken şey burada sıfır olan şeylerin kendisini bir olanların tam tersini almamız gerektiği ve önce orlayıp sonra bunları kendi arasında andliyoruz. Bunun devresi de bu şekilde. Yani bu zaten çok ağır bir soru değildi. E, iki tane biti olacak. İkisi için de Karnaugh yapıp bunların kodunu yazacağız. Bu kadar. Şimdi ben bunun kodunu göstereyim size.
Hedef için aynı şekilde bunu bence e, şöyle göstereyim. Zaten tekrar son halini göstereceğim. Şimdi ilk başta bahsettiğimiz gibi hedef dört atışlar, yani burada dört tane hedef için kendi arasında bitlerini X or, şey orlamam lazım. Bu yüzden bu şekilde yap. Yani buradaki wire girişlerine dört tane e, kendi arasında orlanmış e, tek bitlik wire'lar oldu burada. Daha sonra ben bu wire'ları demin yaptığımız gibi sadece o fonksiyonu buraya, dörtlü karno haritasını buraya geçirmek olacak yaptığımız şey. Deminki fonksiyonumuzda şuradaki aynen bu sıfırlar için. Önce sıfırları gruplamıştık. beş tane sıfır vardı. Elde edeceğimiz orlar bunlar. Daha sonra bunları kendi arasında andleyeceğiz. Ve bunu ödülün sıfırıncı bitine atacağız burada. Bunu da birleri gruplayıp dört tane zaten gruplayabileceğimiz şey vardı. Bunları dördünü birden gruplayıp daha sonra ödülün birinci bitine atacağız. Bu sorunun çözümü bu kadardı. E, test bench'ini göstereyim size. Test bench'inde de e, şu anda beklediğim sonuç sadece bunda atış var. Yani beklediğim geçerli ödül e, bir olacak. Bir tane alabileceğim. Burada üç, dördünü birden vurmuş. Beklediğim sonuç bir bir olacak. Burada da üçünü vurmuş. Burada da bir sıfır olacak. Bunun test bench'ini çalıştırmıştım zaten hazırda. Mesela şu durumda demin bahsettiğimiz gibi bir beklediğimiz şey bir olacak. Burada beklediğimiz üç olacak. Şunu, şunu da binary yapayım. Çünkü burada hepsini birden vurduk. Burada üçünü vurduğumuz için bir sıfır gelecek sonuç. İstediğimiz gibi çalışıyor. ikide de bir sorun yok. Şimdi üçüncü soruya geldik. Üçüncü soru bizden bir takvim yapmamızı istiyor. Takvim içinde giriş olarak bize sadece şu şekilde bahsedeyim. Giriş olarak bize sadece gün sayısı verecek. Çıkış olarak da gün, ay, yıl ve gün adı istiyor. Şimdi bu soruda şöyle bir problem var. sıfır bir sıfır bir iki bin denmiş ama buradaki çıktı hatalı. Yani buranın yirmi sekiz değil yirmi dokuz olması lazım aslında ama bu şekilde verildiği için iki sonuç da doğru kabul edilecek okunurken. Ee, bunun yirmi dokuz, bunun sıfır dokuz bekliyormuşuz gibi değerlendireceğiz şu anda bizim yazacağımız kodda. Bu soruyu nasıl çözebiliriz? Elimizde belli bir miktarda gün var. Bize bu kadar gün verilmiş. Şimdi biz bu günü ay, yıl ve gün adı bunları elde etmeye çalışacağız. Şimdi bunu yedi bin dört yüz altmış sekiz için düşünürsem ben bunu ilk başta üç yüz altmışa bölerim. Böldükten sonra bana kaç yıl olduğunu verir. Bunun üç yüz altmışa göre modunu alırsam, üç yüz altmış, e, modu üç yüz altmışa göre alırsam iki yüz altmış sekiz gün geri kalır. Ben bundan ayı elde etmek istiyorum. Bunu böldükten sonra artı bir ekleme sebebim demin ki sıfır bir sıfır bir ile başlaması. Demin sekiz çıkan şeyin burada dokuz çıkmasını istiyorum aslında. E, otuza göre modunu aldığım zaman da e, ve bir eklediğimde de yirmi dokuz çıkacak. Şimdi şurada da şöyle bir problem var. Mesela bir ay yirmi sekiz gün şu anda. E, yirmi sekiz gün için mesela ayın sonuncu günü ilk başta, ilk ay için belki evet pazara denk gelebilir ama aylar otuz gün olduğu için bunu ilk başta gelen gün sayısı mod yedi olarak değerlendirip hangi güne denk geldiğini bulmam gerekiyor.
Bu yüzden e, yediye göre modunu aldım ve ilk gelen input'a göre modunu, e, modunu aldım. Şimdi bizden e, bit olarak da kaç bit vermemiz gerektiğini de bekliyordu. Ben burada yıl olarak kaç yıl, maksimum kaç yıl olabilir benim e, output'um diye düşünmem gerekiyordu. Burada bize otuz iki bitlik gün sayısı geliyor. Şimdi biz bunu iki üzeri otuz iki olarak değerlendirip burada üç yüz altmışa bölersem ve zaten iki binle başlıyordu benim yılım. Yaklaşık bu kadar bit elde edeceğiz. Yani bu kadar bitle gösterilebilir. Otomatik olarak yirmi dört bit olarak gösteriyorum yılı. Şimdi biz burada başka bahsedeceğimiz bir şey yok. Takvimin kodunu yazalım. Şunları aşağı indirelim. Şunları da açalım. Şimdi takvim için başlangıçta bir tane şey tutmak istiyorum. Başlangıç yılı tutmak istiyorum register olarak. Input olarak demin bahsettiğimiz gibi gün sayısını aldık. Burada output olarak gün, ay, yıl, gün adımız var zaten. Şimdi başlangıç olarak bana iki bin yılından bahsediyor. Bu yüzden ben şu an kaç bitle gösterebilirim bunu? Ben şu an bunu on bir bitle gösterebilirim. Çünkü iki bin kırk sekizden önce geliyor. Bu yüzden şuna başlangıç diyelim. Aynen başlangıç yılı. Buna on bir bit desimal iki bin yılı diyelim. Şimdi burada da bir tane e, wire tan- reg tanımlamak istiyorum bir tane daha. Bunu da geçici olarak tutacağım. Birazdan bunu kullanacağız. Aslında buna gerek yok ama tanımladım çözerken. dokuz bitlik bir tane e, temp tutacağım. Bu şekilde verdim. Şimdi biz de davranışsal e, istediği için always ile başladım şu anda. E, davranışsal olarak çözeceğimiz için biz bunun e, hassasiyetini şu anda belirlemedik. Çünkü herhangi bir şeye göre çözmemizi istemiyor. E, şimdi benden istediği gibi gerekli işlemleri yapmam lazım. Şimdi bana başlangıçta gün sayısı vermiş. Gün sayısını benim üç yüz altmışa bölüp bunu da neye atamam gerekiyor? Yıla atamam gerekiyor. Kaç yıl olduğunu bu şekilde bulabilirim. Daha sonra e, yılı başlangıçta toplamam gerekiyor. Çünkü başlangıça zaten iki bin yılını vermiştik. Tamam. Şimdi benim gün sayısının e, bir dakika gün sayısının üç yüz altmışa göre modunu almam gerekiyor ki yıl dışında kaç gün kaldı? Demin bulduğumuz iki yüz altmış sekiz değerine ulaşabilmemiz gerekiyor. Bu iki yüz altmış değerini de temp adındaki değişkenime atıyorum. Daha sonra bunu benim aya bölmem gerekiyor. Yani otuza böldükten ve bir ekledikten sonra benim kaç ay geçtiğini bulmam gerekiyor. Daha sonra e, geriye kalan günlerden de benim gün, e, güne ulaşmam gerekecek. Bu yüzden aynı zamanda temp'in otuza göre modunu alacağız ve artı bir diyeceğiz. Bunu da güne atayacağız. Sanırım bir problem yok. En başta bahsettiğimiz gibi de gün adını en başta bize gelen input şu gün sayısına, gün sayısının mod yedi olarak bulacağız. Hangi günde olduğumuzu gösterecek bu da bize. Kod bu kadardı. Şimdi test bench'ini göstereyim. Bize giriş olarak işte bunları verebilir.
üç verebilir, işte bu kadar gün geçmiş olabilir, bu kadar geçmiş olabilir. Bunun direkt test bench'ini göstereyim ben. Test bench'ini gösterdiğim zaman mesela üç giriş olduğu zaman şu an dördüncü gündeyim. sıfır birden başladı. Birinci aydayım. Çünkü ay değişmedi şu anda. E, iki bin yılındayım. Gün adı olarak da üç verecek zaten. Şu an yedi bin dört yüz altmış sekiz girdiğim zaman yirmi dokuz vermiş, dokuz vermiş, iki bin yirmi ve altı vermiş. Aynı istediğimiz gibi istediğimiz değerleri vermiş şu anda. Eğer yüz gün girersem de dört ay geçmiş. on birinci gündeyim. Şu anda onun içindeyim. iki bin yılındayım ve gün adım da iki. Şu an salı mesela. Ee, sanırım bu kadar benim anlatacaklarım. Tüm soruları çözmüş olduk.